Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Doğumunu hatırlıyor musun? Tamam, dünyaya ağlayarak geldin ama o andan itibaren mutlu olabilmek için hep bir arayış içindeydin. Annen C E yapar, mutlusun. Bakkaldan meybuz aldın, mutlusun. Mahallende bir futbol maçı veya küçük bir salçalı ekmek. Peki ya şimdi? yirmi yıl geçti ve bütün dengem değişti. Artık kocamanım, istediğim her şeyi yapabilirim ve internetle beraber mutlu olabileceğim sonsuz olanağa sahibim. Ama mutlu değilim. Hiç böyle hissettin mi? Hiç sıçarken tuvalette çılgın Family yüzünden bir saat tıkılı kaldığını ve hayattan nefret ettiğini hissettin mi? Ben hissettim. Dopamin gerçekten tehlikeli bir şey. Kendisi bir hormon, mutluluk hormonu. Ne zaman bir beklentim, ödül veya tatmin sürecine girersen salgılanan ve ilk insanın bile avlanarak hayatta kalmasını sağlayıp bu günlere gelmemizde rol oynamış motivasyon hormonu. Bu etki o kadar güçlü ki kırk sekiz yılında yapılan bir deneyde fare her düğmeye bastığında beynine dopamin verilirse farenin açlıktan ölecek olsa bile saatlerce düğmeye bastığını keşfettiler.
Evet, bu gerçekten muhteşem saniye.
Yani bu
Ananı sikeyim.
Ne oldu abi?
O yüzden hani aç bile olsan habire basıyorsun o düğmeye.
Çünkü mutlu oluyorsun.
Evet.
Çünkü mutlu oluyorsun, evet.
At dört şeker at orospu çocuğu falan.
Aynen o mantık aynen.
<laughs>
<chuckles>
Ananı sikeyim.
Sende büyük bir dopamin eksikliği var.
etki gerçekten önemli. Bir şeye çabalaman ve iyi hissetmen tamamen bu yapıdan. Am ama iyi hissetmiyoruz. Çünkü herkes dopaminin bug'ını buldu. Artık bize bu kimyasalı o kadar kolay salgılatıyorlar ki bu duyguyu her istediğimizde kolay yolu tercih ediyoruz. Ve bu zevk eşiğimizi yukarı çekerek bizi bağımlı yapıyor. Kusursuz algoritma, sonsuz kaydırma, beyni hep bildirim, herkesin reklamını yaptığı kumar, rank sistemi, günlük ödüller. Hayır, ben karımı dövebilirim çünkü iki yüz milyon puanım var. Sanırım bizi bozdular. Artık bu eşik o kadar yükseldi ki normal şeyler beni tatmin etmiyor. Neden tek parmağımla benim için en uygun ve tatmin edici videoyu görecekken bu videonun metnini yazıyorum ki neden dört aydır sadece dışarıdan yemek yiyip oyun, dizi, sosyal medya döngüsündeyim? Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Tamam, olay şöyle. Benim gibi buglanmış ve odaklanma sorunu geçiren insanlar için YouTube'da bir challenge gördüm. Dopamin detoksu. Videoda insanlar bu kimyasalı kolay salgılayan bütün alışkanlıklardan uzak durup beyinlerini format atmaya çalışıyorlar. Ve bu olay dopamin düzeylerini normale döndürdüğünü ve insanı daha odaklı, mutlu,
Lan amına koyduklarım, sakın bu detoksa girmeyin. Sikerim hepinize ya. Bizi kim izleyecek? Amına koyarım şimdi. Böyle izleyip etkilenmeyin böyle şeylerden.
özgür ettiğini iddia ediyor. Ne kadar Evrim Ağacı buna terminolojik olarak saçmalık dese de ve ne kadar terminolojiliğin ne, ne anlama geldiğini bilmesem de iki yüz kilo Discord moduna dönüşmemem için bunu denemem gerek.
Ha ben girdim de sekiz saat sürdü ya.
otuz gün boyunca. Sosyal medyanın yanında oyun, dizi, Mansur Başkan, fast food ve keşfetten kızlara bakmak da yasak. Ve bu son keşfete bakışım. E, evet, bu gerçekten zor olacak.
<laughs>
Tamam, bıraktım. Her şeyi bıraktım. Ve telefonum düştü. Tamam, sosyal medya yok, yaparım, yaparım. Evet, müthiş manzara.
Tamam, bu kadar sessizlikte bir şey fark ettim. Gerçekten kendime çeki düzen vermem gerek. beş aydır evde mağara adamı gibi yaşadığım için berbat sakalım ve seyrek saçımdan Gragas'a benzemeye başladım.
Benim masanın altına sokacağım evlat.
Protez saç fazla kendini kandırma. Saç ektirme çok zamanımı alır. Herhalde hayat seni zor duruma soktuğundan onlarla yaşamayı öğrenmem lazım. Evet.
Orospu çocuğuyum yakışmış.
Çok iyi duruyor bence de.
Herhalde hayat seni zor duruma soktuğundan onlarla yaşamayı öğrenmem lazım.
Bence de.
Vallahi yakışmış.
Evet, şimdi de Braum'a benzedim. Tamam bebek
Yok hocam. <laughs> Amına koyayım. Bu, bu fazla oldu evet.
gibi oldum. Ama aynısını odam için söyleyemem. Hüseyin Aktepe'ye dönüşmemek için odamı tamamen topladım ve kendime hakim olabilmek için telefondan tüm uygulamaları sildim. Ama en önemli şeyi unuttuk. Bilgisayar. Evet, artık Hüseyin Aktepe'ye dönüşebilirim. Ve son olarak sorumluluklarımı yerine getirebileceğim bir şey lazım. Tamam, sakin ol, bu hile değil. Çünkü M S I laptopu gönderirken içine sosyal medyaya girmemi engelleyen bir kod yazdı. Evet, çok teşekkürler M S I. Saat on iki ve her şey bitti. Artık yatmam lazım. Sakın yorumlarda dalga geçmeyin. Normalde uykudan önce üç el lol, bir tavuk dürüm ve yatakta iki saat video izlerim. Ama şimdi hiçbiri yok. Sadece ben, tavan ve yalnızlık. Hadi deneyelim. Uyuyamadım. Sessizlik yüzünden hayat hakkında çok fazla şey düşündüm. Gereğinden fazla. Sanırım telefonla uyumak kafamdaki sesleri bastıran şeymiş. Onlar olmadan her şey çok sessiz ve bir şeyler düşünmek zorundayım. Tamam, bir kere daha deneyelim.
Madar olduk var mı bir tane daha?
Bakayım.
Eskilerden var.
Yok, yenilerden istiyoruz. Ha Beyin var gerçi, tamam siktir.
Yeni yok sanırım.
Ha, sen değil Serdem ben sana dedim.
Ne?
Hayır hayır Serdem sana demem tatlım biliyorsun.
Aa.
Ağzından kaçtı öyle.
Diyor Serdem'e demedim amına koyayım direkt ya, ağzımdan kaçmadı.
Diye diyemezsin zaten bacım öyle bir şey.
Tamam abi.
Sus videonu izle. Adam.
Ben gerçekten bağımlıyım.
Bizimle bu şekilde sik sik konuşma.
Günaydın.
Tamam mı?
Oğlum size de demedim amına koyayım.
Bugün detoksumun ilk günü ve iki şey fark ettim.
<laughs>
Bir, telefonda sıfır bildirim var ve hiç mutlu değilim. İki, niye her sabah ilk iş telefona bakıyorum? Hatta merak edip baktım. Günde iki yüz elli kere telefonun kilidini açıyormuşum. Eğer bu işi düzgün yapacaksam bunu halletmem gerek. Abi bana elindeki en kötü telefonu verir misin? iki yüz elli T L'ye aldım ve sanırım içinde beni bağımlı yapabilecek hiçbir şey yok. Sadece kıble yönü, zekat hesaplayıcı, bir tane futbol oyunu.
Ve olabilecek en kötü kamera var.
Teknolojiden tamamen arındım. Sadece aramalar. Artık hiçbir şey yok.
Aga be.
Bu otuz günü akıl sağlığımı kaybetmemem için yeni şeyler denemeye ve dışarı çıkmaya harcamam lazım.
Ama büyük bir sıkıntı
Oğlum manyak mısınız? Video on numara bu arada ya chat.
Çok iyi video bence de.
Orada çok soruyor ya.
Harika video amına koyayım. Dur bir de olay şimdi başlıyor. Adam sosyal medyayı bırakmış otuz gün boyunca. Gayet iyi. Aynen öyle. Konuşun götoşlara susturun ya. Bravo.
Seri seri.
var. Video fikrini aldım Niklas bu challenge yaparken Amerika'da büyük bir villada oturuyor. Yüzüyor, doğa yürüyüşü yapıyor. Mükemmel bir hayat yaşıyor. Ama ben Akyazı'da yaşıyorum. Şimdi büyük ihtimal Akyazı neresi lan diyorsundur. Burası Sakarya'da köy gibi bir yer.
Yok Sakarya Akyazı.
Ama Sakarya nerede onu da bilmiyorsundur. O da burada. Ve Akyazı gerçekten garip bir yer. Her yerde Ak ile başlayan dükkanlar falan var. Aktaş, Akgün, Akal, Akyazı, AK Parti zaten yüzde seksen bir ile kazandılar. Ve bu yüzdeden dolayı her yerde dede var. Hepsi merkezde büyük ekrandan güreş izliyor. Ya da asla açılmayan fiskiyenin yanında oturuyorlar. Yani sosyal hayat yok. Sadece arada kavga oluyor. Ne oldu lan?
Arkadaşlar şu unutulmasın ki bir video izlenirken chat komedi videosu değilse, komedide random atılır çünkü. Bir video izlenirken chat akmıyorsa o video iyi videodur.
Çünkü sarıp izliyordur.
Aynen öyle.
Ama telefonunu bedava şarj edebiliyorsun böyle. Direğe üçlü priz falan bağlamışlar. Ve Akyazılılar birbirine o kadar güveniyorlar ki esnaflar kepenk kapatmadan gidiyor. Ve her şeyi bedava yiyebiliyorsun. E- elma aldım. Ya da bedava oturabiliyorsun. Ve istiyorsan zıplayabiliyorsun. Gece hayatı ise yok. Harbi yok. Bomboş. Gece maksimum bir nargile içersin veya kahvehanede bir çay. Ve o kadar absürt ki oralet içerken Akyazı'da yaşayan başka bir fenomen gördüm.
Abi selam, bölüyorum ama Hamza hatırlıyor musun? Aynen.
Hamza İbiç de burada yaşıyormuş, tanıştık falan. İşte buraları anlatmaya çok da gerek yok. İşte Akyazı. Böyle. Ve burada otuz gün internetsiz durmak zorundayım. Ve bunları anlatırken gece oldu. Yani yirmi dokuz günümüz kaldı. Bu arada gereksiz bilgi ama yolda yürürken düğün salonuna denk geldim ve videoya içerik çıksın diye düğüne katıldım. İşte birden halaya falan girdim ve akşam yemeğini bedavaya getirdim. Tamam, artık uyuyabilirim. Korkunç düşüncelerle bir gece daha.
Oğlum harbi çok zor bu arada ya.
İkinci gün.
Ve gerçekten berbat hissediyorum.
Kalktığım gibi refleks olarak elime telefonu attım. Ama yoktu. Ve yirmi dört saattir hiçbir şey yapamıyorum. Bu gerçekten acı verici. Sanırım bu acıyı atlatacaksam yeni şeyler denemem lazım. Bir liste çıkarttım ve şunlar var. Gezmek, yeni hobiler, arkadaş edinmek ve basmak.
Yani spor anlamında.
Tamam, büyük plan hazır. Gezmek için rastgele bir şehre bilet ve yeni hobiler için üç farklı eşya satın aldım. Ama bu kısımlara sonra geleceğiz.
İlk basma kısmını halledelim.
Bir yıldır hayatsız gibi beslendiğim için bedenim tamamen iflas etmiş durumda. Bu arada beni ilk defa çıplak görüyorsunuz. yetmiş altı kilo oldum ve bu adama dönüşmek istemiyorum. Ama neyse ki dopamin salgılayan yiyecekler yasak. O yüzden tek yapmam gereken şey spor. Bakalım en son vücuduma ne olacak. Hadi gidelim. Bu arada kısa bir bilgim. Bildiğiniz gibi vlog videosunda hep yürüyordum. Ama artık yeni bir taşıtım var. Dede bisikleti.
Sedyesi birazcık yırtık ve zili çalışmıyor. Ama artık her yere bununla gideceğim.
Kötü edit yapmış.
Hadi spora. Tamam, burası olur. Akyazı'dan nefret ediyorum. Farklı bir yer lazım. İlginç ama Akyazı'da bir tane spor salonu buldum. Sanırım başka seçeneğim yok. Dışarıdan stres getirmek yasaktır. Oha, bu fiyat ne? Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, şarkı dinlemek de yasak olduğu için ayak sesimi dinlemek zorundayız. Ya da bu maddeyi es geçelim.
Moruk iyi ki sosyal medya var ya. Sikerim böyle hayatı ya. Bu ne oğlum? Psikolojim bozuldu. İnternetin <laughs> yarrağını yiyeyim ya.
Tamam, birinin de beni böyle çekmesi lazım.
Abi sporla alakalı video çekiyorum da tek başıma çok zor oluyor ya. Benim, beni çek... Şuraya basacaksın abi. Üç, üç kere, üç kere. Üç kere basacaksın abi.
Tamam, bunu yirmi sekiz gün daha yapmam lazım. Ve bunu da yapmamam lazım. Bana yeni yiyecekler gerek. Çetin Kaya A V M. Herkes bunu bekliyor biliyorum ama içinde sadece market var. Mısır, domates, marul, biber, salatalık, şu ottan yeşilse herhalde sağlıklıdır. Yumurta, peynir ve yulaf. Bunlar da protein. Evet, bu video baya maliyetli olacak. Böyle bir şey benzedi ve tamamı üç yüz kalori. Artık her akşam bunu yemek zorundayım. Ama video izlemeden. Sessizlik içinde.
Oyun Yapımcılar demiş ki bu kısımlardan eleştiri aldık. O zaman neden, neden, neden izlemiyorsun? Saniye. Ha? Yemek yiyorsun. Saniye. Buradayım. Saniye. Saniye.
İzlemeyeceğim. Bu challenge'ı başarmam gerek. Bittim.
Sanırım artık daha sağlıklıyım.
Bugün uzun zaman sonra ilk defa erken uyumayı deneyeceğim. Çünkü oyun yok, dizi yok, YouTube yok, arkadaş yok. Gece kahvede çay içmek dışında yapabileceğim şey kalmadı. En azından erken uyursam rüyamda Şaka Orman oynama ihtimalim var. Ba- başarmışım.
Lan amına koyduklarım, beni iyi dinleyin. Sizin hayatınızdaki önemimi şu an <laughs> anlıyor musunuz? Aynen öyle. Bana değer verin. Beni sevin, sikmeyeyim. Aynen öyle kardeşim. Ya.
Nasıl oldu bilmiyorum ama kafamı koyduktan on dakika sonra
Başımı okşayın. Canım abim deyin. Canım arkadaşım deyin. Amınıza korun valla.
uykuya daldım. Sanırım telefon, spor ve yemek kilit noktalarmış. Bunu yapabildiysem sırada ne var biliyorum. Soğuk duş.
Alixa'dan yirmi kişiye çok teşekkür ederiz arkadaşlar. İnşallah tekrardan o internetin sikilmediği haftadaki gibi on bir bin aboneye ulaşacağız.
Tamamdır, artık araba önünde bu şarkıyla video çekebilirim. Ama arabam yok. Aa, satın aldığım ilk ürün geldi. Bu beni bayağı meşgul eder. Evet, ilk günde piyano çalışım böyle. Eee bakalım bir ay sonra ne olacak. Saat daha on bir ve her şeyi bitirdim. Uykuya halen on iki saat var. İyiyim, dışarıda sosyalleşirim.
Duygu Bektaş'tan geçmişe teşekkürler Duygu.
Epik hak kazanı.
Yürümem lazım.
Saniye.
Hayır.
Onu lan.
Evet, Akyazı'da çekecek bir şey kalmadı. En iyisi köye gidelim.
Bu arada samimi söylüyorum, Akyazı Belediye Başkanı'na sesleniyorum buradan. Yani bu milyonluk proje, haberin olsun. Siktim kelle, başka türlü bunu yaptıramazdınız. Büyük reklam Akyazı'nın. Evet.
Bu arada bu yengem. Kendisi bu köyde yaşıyor.
Ne yapayım yenge, işte köye geldim, video çekim yapıyorum şu an. Şey gibi, otu motu ormanı falan çekiyorum.
Çay içecek mi Kakali?
Yenge bir de evi çekeyim mi ya?
Tamam Kakali.
Tamam, bu bayağı iyi geldi. Hadi eve gidelim. Sanırım hayatımda ilk defa düzen sahibiyim. Erken kalktım, soğuk duş aldım, çalıştım ve dört gün jungle şaka oynamadım. Bunları ne kadar video için yapmış olsam da harbiden artık mutluyum.
İyi hissettiriyor.
Evet, hasta oldum. Sanırım bünyem bu kadar sağlığı kaldıramadı ve dışarıda sağanak yağış var. Bu baya kötü oldu. Ama iyi ki satın aldığım ikinci ürün geldi. Kitaplar! İrade terbiyesi, yaratıcı özgüven ve Steve Jobs gibi düşünmek. Lütfen dalga geçmeyin. Artık yapılacak tonla şey var. Kitap, piyano, spor, annemle poker ve şu an izlediğiniz videoyu montajlamaya başlayabilirim.
Oo, bir dakika.
Ama internet yok diyor.
Ha.
Bu adamın işi yani bir bakıma, o yüzden yapması gerekiyor çünkü.
Sorumluluğu.
Olsun.
Şey dedi ya zaten, YouTube'a YouTube'a girmiyor.
Evet.
Tamam.
Videonun ilk yedi saniyesini bitirdim ve montaj yaparken bir şey fark ettim.
Nasıl koruyoruz hemen?
Bir adam var ve mistik bir şekilde durmadan arka planda. Şurada var, şurada da var, burada da çıkmış. Oğlum bu kim lan? Hep aynı yürüyüş. Durmadan ağzında sigara. Easter egg gibi çok ilginç. Yağmur bitti ve zaten bol bol zamanım var. O adamı video için bulmam lazım. Yanlış adam.
Oğlum harbiden buldum lan. Adamı yirmi dakikadır takip ediyorum ve birlikte Akyazı'da üç tur attık. Bu easter egg çok nadir ve bunu hepimizin adına öğrenmem lazım. Pardon abi. Sen kimsin? A- adam sadece para istedi ve yoluna devam etti. Hiç kimseyle arkadaş olamıyorum. Artık bu maddeyi halletmem lazım. Evet, bulamadım. Ama eve doğru giderken yavru bir kedi buldum ve yemekle kandırıp arkadaşım olması için aldım. Gel buraya abi. Artık senin sahibinim. Adın da Prim, çünkü seni izlenmek için kullanacağım. <laughs> Şaka şaka, lütfen arkadaşım ol. Günaydın. Prim. Gerçekten çok farklı hissediyorum. İki hafta oldu ve kimsenin storiesini izlemedim. Gündemde ne var bilmiyorum. Ve kimseyle kendimi kıyaslayıp özgüven düşürmedim. Sadece ailemi görüyorum. Ve bence ben daha yakışıklıyımdır alemden. Ya herhalde. Kim video attım? Yayıncılar ne yapıyor? D M'lerimde neler var? Hayattan kopmuş gibi duruyorum. Ve bu hoşuma gitmeye başladı. Ama önümde halen on beş gün var. Daha çok çalışmamız lazım.
Merhabalar amına koyayım.
Yarrağı yedik beyler, terimci geldi amına koyacak yayının.
Her gün aynı şeyleri yapmaktan kustum.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Kitapların ikisi bitti ve piyano çalmam şu anlık böyle. Evet, etkileyici ama sadece bu, bunu öğrendim. Yaklaşık beş kilo gittim ama vücudumu sonunda göstereceğim.
Ben gerçekten her şeyden bıktım.
Ama neyse ki gezmek için aldığım bilet yarın ve Türkiye'de en eğlenebileceğim yere gidiyorum. Tahmin et, üç saniyem var.
Eskişehir.
İstanbul. Evet, çok beklenmedik. Hadi gidelim.
Kanka ben İstanbul'dayım ya, o yüzden yani hiç tahmin edemedim. Bir de bekar adam sonuçta yani, anladın mı?
İran kimse yokmuş. Oha, bu ne bu ne bu ne lan? Servis.
Çok kalabalık. Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık, yeter yeter. Çok kötü bir fikirdi. Haftalardır aynı şeyi yapıyorum. Ve İstanbul beni daha da kötü yaptı. Bana gerçek bir değişiklik lazım. Yalnız kalmam lazım. Sessizlik lazım. Başkasının evi olmaz. Hayır, cami olmaz. Kahve. Halı saha olsun. Bir dakika. Orası. Çok sessiz görünüyor. Bu arada gerçekten bu dağı yirmi yıldır görüyorum. Düğünde, bisiklette, halı sahada, sporda. Acaba en tepesi sessiz midir?
Dağa mı çıkıyorsun lan?
Tamam, buradan gideceğiz. Oha, bayıra bak. Buraya bisiklete çıkamam. Bu büyük bir hataydı.
Yalnız bu dağın tepesine çıkacaksın baba. Yanında tuzlu fıstık olacak. Durumun varsa biraz Antep fıstığı. Dört tane bira alacaksın. Ananı sikeyim, şehrin ışıklarını izleyeceksin. Son ışık sönünce
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
dedim gel dedi ya.
Bir saati geride bıraktık ve büyük bir sıkıntımız var.
Hat çekmiyor.
Devam edelim.
Bu ne lan? Su. Su gör. Su buldum. Dinleniyorum. Güzlek Mahallesi hoş geldiniz. Bu bayır ne? Gidiyorum. Az kaldı. Yeter artık, bayır istemiyorum. <laughs> Geldim. Geldim.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Başardım. Tepede iki bayrak ve bir tane türbe vardı. Ve ilk defa yıldızları bu kadar temiz gördüm. Ama bu görüntü benim değil. Çünkü kameram böyle çektim. Çünkü kameram iyi değil ve gece oldu. Evet.
Evet, <laughs> evet abi yürüyerek geldim ya. Abi aşağı ineceksen beni de alır mısın acaba? Diğer yer varsa arabada.
Ucuz atlattık. Hadi eve gidelim. Bisikletim. Bisikletim. Bisikletim nerede?
Az siktir be.
Ya bir tane daha çıkacağız, sessiz kalacağız, video çekeceğiz, içinde gözükeceğiz diye bisikletimi kaybettik. Bak size gerçekten mahvettim.
Kerimci'den yirmi beş kişiye teşekkürler kardeşim. Takip etmeyenler de takip etme butonu iki yüz elli üç bin hayırlı uğurlu olsun.
Uzun zaman yalnızlık istemiyorum. Biliyorum bir anda sona geldik ama harbiden anlatacak bir şey kalmadı.
Bisikleti halen bulamadık. Dağdan kalan ağrılarım geçmedi ve yine aynı şeyleri yaptım. Her sabah koşuya çıktım. Soğuk duş, spor, kitap, araba önünde video ve işte buradayız. on dakika sonra her şey bitiyor. sekiz kilo verdim. Vücudum buna dönüştüm. Ve sanırım spor dünyadaki en önemli şey. dört kitap bitirdim ve piyano için şu videodaki çocuktan ders almaya başladım.
Dur dur dur. Tonun yanlış.
Nasıl yanlış oğlum?
Yalan olur birikimlerim. Olamaz olamaz. Suçu kimin beni anlayan?
Evet, bunun için daha fazla zamana ihtiyacım var. Bolca gezdim. Daha da ölüyordum. Artık kedim var. Yeni şapkam var. Akyazı'yla özleştim. Halen arkadaşım yok. Ve en önemlisi,
İlk defa yaşıyormuş gibi hissettim.
evden çıkıp çimene dokunduğunda sınırsız potansiyeli ve yaşamı daha çarpıcı hissediyorsun. on dakika bitti. En merak ettiğim kısma geldim. Bakalım sosyal medya bir ay sonra nasıl hissettirecek?
Bu ne bu ne lan?
İzlemediğim yüzlerce story, videolar, yayınlar, mimler, gündem. otuz gün boyunca hiçbir şey tüketmedim. Savaş Cebeci dayak yemiş ve bunu bile kaçırdım.
Kırarım kolunu
Hadi başla. Ama gerekli var mıydı ki? Evet, duygularım fazla karıştı. Toparlamam gerek. Tamam, sanırım şunları hissediyorum. Kısa videolar güzel ya da bir el Valorant ve ekiler. Ama bunları hayatımın merkezine koyup gerçekliği, binlerce deneyimi ve saf mutluluğu yok edemem. Hayallere ve kendime zaman ayırırken eğlenebilmenin de dengesini kurmam gerek. Yani bu çikolatayı yememeliyim. Ve bu hormonu daha sağlıklı salgılamalıyım. Mesela video çeke çekerek. Bir dakika, ben en başından beri dopamin mi salgılıyorum? Tamam, plan hazır. Bağımlılıklardan uzak dur. Yeni şeyler dene ve her şeyi dengede tut. Bu çok klişe ve biraz zaman alacak biliyorum ama bir yerden başlamam gerek. Ve ilk hedef yeniden video üretmek. yedi ayın sonunda geri geldim. Burayı gerçekten özledim. Evet, ayarı kapatmayı unutmuşum.
Abi nasıl hissetti acaba yani, mutlu muydu?
Saniye.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ben yayınlarımda böyle yirmi yirmi beş dakika video izlemem, sikerim YouTuber'lar. <laughs> Tövbe tövbe derim. İnanılmaz iyi video.
Abi çok sarmadı mı ya?
Tebrik, tebrik etmek lazım.
Çok iyi.
Tebrik etmek lazım.
Ama saniye çok akıcı yapıyor abi.
Evet. Çok güzel yapmış yani. Hakikaten çok iyi yapmış.
Abi dün elma almıştım da onu, onu diyecektim.
Siklet ne durumda?
Eline sağlık harbi çok.
Bu videoda ona mı takıldın amına koyayım gerçekten ya? Bir de Veyşek atalım ya, biraz gülelim eğlenelim.